Merhaba arkadaşlar, ben Sadullah Karaaslan. Bugünkü gezimiz Sultanhanı. Hanı. Kayseri'ye kaç kilometre?
Şuraya gerek de şöyle çek.
65 kilometre.
65 kilometre, Kayseri'ye 65 kilometre. Bir yere çekimini yapacağız. Siz beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız memnun olurum. Paylaşırsanız daha da memnun olurum. Şimdi arkadaşlar çekime başlıyoruz. Bir zahmet takip etmeye devam edin. Arkadaşlarla sohbetimiz başlıyor. Anlat. Adın ne?
Adım Mahmut.
Mahmut ne?
Akça.
Aşçı.
Akça.
Akça ha. Merhaba. Ha. Seninki?
Benim adım Emrah.
Emrah ha.
Soy isim Arslan.
Aslan ha. Buralısınız. Sultanhanı köyü değil mi burası?
Evet, Sultan.
Cami burası arkadaşlar.
Kayseri'ye 65 kilometre uzaklıkta.
65 kilometre.
45 kilo mu dedi ya? Yalan söylemeyek de.
65. 65 değil miydi?
65.
Yok 45, 45 kilo.
45 kilometre.
45 kilometreymiş bakın arkadaşlar.
45 kilo diyor. Ya, yalan söylemeyek de.
Ya bak cami de yanımızda. Aa, karşıda da Sultanhanı.
Sultan abi.
Sultanhanı eskiden han. Şimdiki otelleri yani. Değil mi?
Evet.
Şimdiki oteller. Şimdi o zaman atla eşekle katırla develerle gider.
Alaaddin Keykubat yaptı. Devele Alaaddin bir kadın yaptı. Keykubat.
Alaaddin Keykubat'ın eşi.
Evet. Şimdi bir kadın.
Hı.
Sultan Süleyman
Eskiden devele geldi buraya. Asker geçiyordu. Askerler beklerdi.
Askerler gelirmiş.
Beraber çekim seni yap. Beraber gezelim. Çekim yapalım beraber.
Yapalım.
Yapar.
Asker,
Ben komutanım ben.
Komutan ha
he.
<laughs> Jandarma başçavuşuyum ben.
tamam.
Askerler gelirmiş.
Askerler gelirdi.
Çekim ne? Çekim mi yaparlar?
Yani çekim yap.
Çekim yaparlarmış.
Askerler de yapar. Şey, işte ama şu
Şimdi buradan bir savaşta demek.
Film çekilmişti burada Cenneti Beklerken diye.
kulübünün
Öyle mi?
Evet.
Ha bak.
şu kulübe yapakı var ya, kulübe yapakı üstünde kulübe var. Kulübe yapakı içeride.
İçeride. İçeride.
O burada çalışan da vardı. Birinin ayağı kırıldı. O da emekli oldu. Yani hatırlıyorum yani ben
Sadullah Karaaslan YouTube kanalı.
ne?
Efendim?
Sadullah Karaaslan YouTube kanalı diyorum.
He, sizinki mi?
Hı.
Hı.
Takip.
Şimdi oraya atacağım bunu.
Tamam.
Akşam bakayım edit yapayım da bir.
Evet.
He.
Senin adın ne?
Salih
Salih ne?
Yalçın Kaya.
Kaya.
Kaya. He.
Salih Yalçınkaya.
Yasir, Salih Yasir Kaya. Ha, ha beraber şöyle,
Salih Kaya.
Salih mi?
He, Kaya.
Salih Kaya. Ha, Salih Kaya, Yalçınkaya değil.
Sen Orada yazılar da var. Ne cami var orada. Gel gidelim falan.
Ama
şöyle gezelim. Şöyle dışarı şöyle dışarı çekelim beraber gel.
gezer.
Ben gezsin neyim de şimdi Talas'ta ev vardı. Depremde zarar gördü benim ev.
Ya tabii hep kardeş, hep Adana. Birbirine destek olur.
O Maraş'ta şöyle gezek, ondan sonra içeri girek, içeri çek.
Çevresinde tabii.
Sen burada bekle, biz geliyor.
Çevresinde arslan işlemeleri var.
İçerisinde mi?
Hı hı.
Gel gidelim beraber işte gel.
He, ben gel.
Gel.